Sağ olasın sana da. Sığınak mı bassam diyeceğim de. Askerlerim hala sığınağa hazır değilmiş gibi hissediyorum. Gerçi bayağı level atlattık ama. Şayma Ratagost ile evlendi. Ratagost birinin kralı mıydı lan? Arena. Heh. Turnuva varmış burada. Bari kılıcı. Olur yeriz. Vay arkadaş. Panik oldum. Beni vuracak diye. Ya. Gel buraya. Gel. Hadi lan. Aa. Bunlar da kolsuz, ben de kolsuzum. Abi vurdu. Ben de vurdum. Gel bakayım, gel gel gel. Şundan mı alsam ya? Bu çok güzelmiş. Ay sopasıyla vurdum. Ah ah. Çok güzel dedim ya. Hemen vurun. Hemen vurun. Hadi lan. Yürü git. Yürü git. Aynen ona vurun ona. Aynen. Hadi yallah. Garip bir fight'tı. Ay. Let's go. Aa! Öldün çık.
Evet. Bu bölümde arkadaşlar bayağı bir turnuva yapmış olduk. Bunları hep satalım. 3000. Güzel. 8K'da paramız oldu. Mis. Birazcık orduyu genişletmemiz lazım. Orduyu nasıl genişletiyorduk ya? Şöhretten mi oluyordu o? Neyden oluyordu? Hatırlamıyorum ki. Level atlayacağım. 4 seviye oldu. Kayıt alalım. <clears throat> Şimdi biraz turnuva kovalamayı bırakıp ne yapsak acaba ya? Kendi topraklarımıza geri dönelim. Şöyle Sturgia'ya. Sturgia'ya bir dönelim. Da hala para ihtiyacımız var. Para şart. Hadi bir sığınak basmam var ya. Çok içimden geldi. Bir sığınak basmak istiyorum. <clears throat> Okçu istemiyorum. Sen gel. Tamam böyle iyi. Herkes de kalkan olsun. Ben çift elle gideceğim. Hazır mısınız beyler? Ve ablalar. Saldırın. Resmen raid atıyoruz şu an ya. For glory. Oy. Ay. Bizim adama götten gitti. Pardon. Çok pardon. Nice. Güzel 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 güzel. Devam.
Oha. <laughs> Aradan adam fırladı lan. Ben Eren hoş geldin. Teşekkür ederim takipçi. Aleykümselam hoş geldin. Dalın. Nerede lan bunlar? Ha, yukarıda var. Oy. Benim bir şey yapmama gerek bile yok vallahi. Bunlar hallediyor. Haritada sığınaklar var. Sığınaklara girdiğin zaman bazı yerlerde böyle mağara tarzı yerler olabiliyor. Bazı sığınaklarda. Da çoğunda var. Bir tek şeyde ormanlık alanlardaki orman haydutlarının sığınakları böyle orman içinde oluyor. Onlarda mağara yok. Diğerlerinde genel olarak mağaralar oluyor. Ha, şimdi boss fight hadi bakayım. <clears throat> Oo, herifin silahı iyiymiş lan. Hadi bakalım çift elliyle gireceğim. Gel bakalım düelloya. Oh! Oh! Dur! Dur! Ölüyorum. Aa, öldüm. Dalın lan dalın. Dalsanız adama. Dalın lan. Allah belanızı vermesin. Oha yalnız o silahtan istiyorum. Bir dakika. O silah çok iyiymiş lan. Var mı acaba şurada? Ağzıma sıçtı herif. Bloklayamadım. Çok güçlüymüş silah. Ya benim kıytırık balta anasını satayım. Neyi bloklarsın ki bunda zaten? Hangi silah ki o ya? Yok burada. Lan çok güzel o ya. Ağzıma vurdu herif valla. 95 72. Tırpan.
Kendimiz üreteceğiz en kötü ya. Dur bakayım. Mızrak. Aa, böyle sipariş olayı mı var? Yuh. Level'lara bak, bunlar ne? Ben bunu bilmiyordum. Böyle bir şey olduğunu. İyiymiş. Yok, otoblok oynamıyorum ben. Burada niye mızrak seçili ya? Heh. Tekerli balta, hançer, Sword. Bunlar mod. Niye tekerliler var sadece? Gerçi bunun boyutunu... Ayo. Ha, böyle ayarlayabiliyoruz galiba da. Bu yine tek elli oluyor ki. Hmm. Bir görev varmış, bakayım ne istiyor. Eğer bana karşı gelirsen çakaları yem olacağımı bil. Durduk yere atar yaptı bana. Fazla ortadan kaybol. Buralara takılama sonra ödü ödü dolaşım. Harcın sınırlardan baskın düzeni arkadaşlarım. Tamam. Tamam, ben hallederim bu iş. Neredeymiş? Biraz önce girdiğim sığınak. Canım yok ama. Biraz burada bekleyeceğim. Kaç gün sürüyor bunun görevi? 29 gün. İyi, tamam. Biraz burada bekleyelim. Biraz bir canım yenilensin. Bir dinlenelim, bir kendimize gelelim. Yaralarımızı saralım. Çok yavaş doluyormuş ya. Çift elli balta benim o kullandığım çok kötü. Kendi topraklarımıza bir dönelim de orada bakacağım. Vardır herhalde orada ya. Turnuva var mı lan? Oo, turnuva var. Ya ne boş duracağım ya. Turnuvaya girerim. Hocam bana yeter zaten. Oh. Nasıl kafadan yemedin lan?
Ve patates ettiler adamı. Öldük. Şaka yaptım, ölmedik. Ama ölebilirim. Biri aldık. Gel bakayım buraya. Atma ok. Ok atma. Ok atma. Gel kılıçla savaşalım. Ya da savaşmayalım. Ok atalım ya. Ne kılıcı? Çok şaştayım ya. Bir tane yersem çok büyük sıkıntıya gireceğim. Hazır elinde ok varken. Gel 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 gel. Sıkıldım. Oh. Adam taş taşta çıktı valla. Ama bu bize engel değil. Öl ulan öl. Yapma. Yapma. Bir yerime bir şey olacak, yapma. Aldım vallahi. Sarışın Egon. Şuna bak. Çok, çok sıkıntıydı. Canım az olduğu için sıkıntıydı bu arada. Full canla girsem bu kadar sıkıntı yaşamazdım. Oy. Ama her türlü alırım. Ya araya girme, araya girme şunu. Ya zırha bak. Köpek. Öl lan öl. Heh. Aradan şu kafanı in. Oh. Oh. Vurma ata. Ata vurma. Hayvan düşmanı. Ata niye vuruyorsun? Git. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel gel gel. Bizimki öldü mü lan? Ölmemiş. Vursana oğlum şunu. Yapma. Ha, hadi bakayım. Aa! <laughs> Hoş geldin Göktuğ. Ne yapayım? Bannerlord takılıyorum. Allah. Aa, sıyırdı. Uy. Kafasına attığımı alabilir miyim acaba? Aha gitti bizimkinin atı.
Dur o dönsün gelsin. Bırak bırak. Şişt, gel lan. Aa, kafasının üstünden geçti. Bir mi? Nasıl bir hasar verebildim acaba? Ha? Yat aşağı. Mousepad mi geldi? Benim mousepad var ya, ben daha yeni aldım. 30 liraya aldım ben bu arada. Sen bayağı para vermişsin. Ve benim mousepad bayağı büyük. Şöyle göstereyim. Hani şöyle benim mousepad. Güzel. Bunu satalım. Para para para. Uzunluk 70. Yok ya. Ben o herifin kullandığı silahtan istiyorum hala. Bir süre burada bekleyelim. Bu aldığım benim şu an kullandığım da öyle 30-90. Ha, senin aldığın mı 45'e 40? Benimki dur bakayım kaça kaçtı? Bu 40'a 90 mı? 40'a 90 benimki şu an. Buradan bir iki tane asker alayım ya. Tamam zaten. Sığın abi gidelim. Anladım. Ben şey yapıyordum ya. İki tane mousepad yan yana kullanıyordum. Birinde böyle klavye duruyordu. Diğerinde de mouse duruyordu. <clears throat> Son bir tane böyle büyük almak istedim. Ucuza bulunca aldım ya. Bayağı da rahat. Hoşuma gitti. Şimdi okçu istemiyorum yine. Bundan alalım. Ya da okçu da alalım ya. Gelsin okçu da gelsin. Sağ ol canım, sana da yayınlar. Görüşürüz.
Alın lan. Lan lan. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Okçular oluyordu ama. Bu sefer boş galiba burası. İyi, ne kadar kötü gitti. Ha eyvallah. Sağ olasın Göktürk'cüm. Ay kafasını sıyırdı lan. Aa yine kafasını sıyırdı. Gel lan buraya. Şu baltayla bir tane adam öldürmek istiyorum. Yeter artık. Vurmayın. <laughs> Kilimi çaldı. Oo. Kıyakmış. Saldırı. <clears throat> Dalın lan. Adam aşağı düştü. Çünkü. Dın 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 dın. Saldırı. Almadı değil mi fırlatma baltam? Tüh. Şunun kafayı şuradan şöyle sallasam tutardı ha. Ya. Şu düşe düşe ölecek ya. Heh güzel. Şimdi gelsin bakayım o nerede? Heh şimdi gel gel. Gel bakayım gel. Silahın benden güçlü olabilir ama benim kalkanım var aslanım. İntikam almaya geldim lan. Bırak lan çocukları. Şunların da şöyle kafasını. Tutsak istemiyorum. Tutsaklarla uğraşamam. Gerçi bir dakika, ben tutsakları niye almıyorum lan? Tutsaklar para ediyor. Aa, şu an aklıma geldi. Geç uyandım mevzuya.
Ha dur. Şey gideceğiz değil mi şimdi? Yo, gideceğim oraya. Yo, gitmeyeceğim. Aynen. Tamam. Okey. Dönelim topraklarımıza. Karlı bölgeleri özledim. Allah dur. Ürün satın al. Bozkır atı. Manevra 69. Mi. Binicilik lazım ya. Dın, dın, dırırın, dın, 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 dın. Ha. Atı satsak. Zaten karşı taraf battı. Şuraya gidip şu elimizdekileri bir satalım. 10K para oldu. 10K para. Ha, ne? Ne dedim lan ben? 10K para güzel para. Ben niye konuşamıyorum ya? Bunu atla alalım. Şunları sat. Sat sat sat. Sat. Güzel. Şimdi. Şimdi. Silahlar burada da yok. Gidelim. Turkiye'ye geri dönelim. Bir dakika, şuraya bir bakacağım. Acaba var mı burada? Silah. Ticaret. Gelmiş lan. Uzunluk 75. Bu iyiymiş ya. Bunu alayım. Uy, güzel gözüküyor ha.
Bundan da mı alsam bir tane acaba? Bundan da alsam. Kalkanımız güçlü olsun. Tahılımız ne kadar var? Var. Demirciliği biliyorum, evet. Da ona sonra gireceğim ya. Şu an girmeyi planlamıyorum. Demircilikten haberim var. Ona ham madde falan almak lazım. O biraz uğraştırıyor. O yüzden şu an girmiyorum o topa. Ya asker sayısını nasıl arttırıyorduk? Ben onu hatırlamaya çalışıyorum da. Hatırlayamadım bir türlü. 20 asker nedir ya? 20 asker kapasitesi. Çok az. Liderlik. Liderliğe mi vermek lazım acaba? Bakayım. Ya hala 21. Klan seviyesi. Ha, doğru. Doğru doğru. Evet. Klan seviyesi lazımdı. Kervanlar, garnizonlar. Atölye lazım ya. Atölye almam lazım. Vekili ya. Vekillik derken? Ha şu. Okey. Tamam. Ya bir süredir oynamıyorum single'ı. Bazı şeyleri unutmuşum ya. O zaman bir süre daha ufak tefek görevlerle devam edeceğiz. Parayı bir 20K yapsam, hatta ufak tefek değil de yine turnuva kasayım ben. Şu parayı 20K yapsam atölye alacağım zaten. Atölyeden bir tık yürürüz. Da burada turnuva yok. Şimdi nerede nerede varmış? Göster bakalım. Burada devam ediyor. Burada başlayacak. Tamam.